Muhtarla birlikte gezerken kiminle karşılaştık dersin?
Kimle? Kandemir Bey kardeşi mi?
Sen boş gelmezsin. Vardır sende bir kuntizlik.
Vahit Akça, Akça Holding'in sahibi. Çok büyük paralara kobaylar buluyor. Yalnız bu kobaylar öyle fare, tavşan değil. Bir tane zayıf noktası var. O da kızı Ada. Adayı tavlamak lazım.
Ben iğneden biraz korkarım da.
Carlos'a söyle çıksın mekandan.
Abi aldılar telefonunu.